Arkadaşlar ne alırlarsa alsınlar boş. Patlatacağım bu konuyu. Bu bir cinayettir. Dikkat ettiyseniz dün bir video yayınlandı. Videoda polis içeri giriyor. Polis mutfakta ayaklarımız kayıyor diyor. Ayakkabıyla polis eve girmiş. Ve ayakkabıyla polis eve giriyor, yerler kayıyor diyor. Hangi yer, hangi evde yer kayar ayakkabıyla arkadaşlar? Yere madde sürüldüğünü zaten buradan anlayabiliyoruz değil mi? Anlamayan var mı? Adam ayakkabıyla içeri giriyor, emniyet müdürü. Yerler kayıyor diyor. Yerler niye kayıyor? Yani hangi evin yeri ayakkabıyla girdiğinde kayar? Cam yapsan yine kaymaz. Bir şey sürmezsen kayar mı yer? Hangi yer kayar? Hangi parke ayakkabıyla girdiğinde kayıp düşüp öldürecek kadar kayar? Adam yürüyemiyor bile içeride. Yere bir şey sürmüşler arkadaşlar. Bunu profesyonel bir şekilde hazırlamışlar. Ee, hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde bunun bir izahı yok. Hiçbir şekilde bunun bir açıklaması yok. Camı kırıp içeri giriyorlar. Neyi sakladınız? Ne vardı orada? Soruyorum, ne vardı yani? Bir insan evinin anahtarını unuttuysa, o evde de üç beş saat önce annesi öldüyse çilingiri çağırır, kapıyı açtırır, komşularının önünde girer. Hatta tek başına girmez, yanında da birkaç kişiyle girer ki şahit olsun diye. Neden camı kırıp girdin, evde neyi temizledin, neyi toparladın, neyi unutmuşlardı onu düzelttin? Eğer ki bu bir cinayet çıkmazsa bile arkadaşlar, benim vicdanım çok rahat. Deliller karalt, karartıldığı için e, cinayetin ispatlatan, ispatlanamadığını düşüneceğim. Hiçbir şekilde bunun kaza olduğuna inanmıyorum. Siz de Türkiye halkı olarak asla inanmayın. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Bu arada şu anda benimle beraber dört şahit gösterdik. iki ya da üç şahit daha var. dört ben gösterdim. Bir tane de komşuları gitmiş sanırım beş. iki ya da üç şahit daha götüreceğim. yedi sekiz şahitimiz olacak. Kimseye bir şey sormak istemiyorum arkadaşlar. Ee, Seyhan Soylu'nun geçmişte yaptığı işler bellidir. Bahar Candan olayını soralım bakalım, Seyhan Soylu'ya cevap versin. Seyhan Soylu cami duvarına işedi tabiri caizse. Seyhan Soylu'nun e, duruşuna biz de alet olmayacağız. Seyhan Soylu'ya biz hukuk yoluyla eğer ki deliyse sosyal medya kullanıp insanlara sataşmaması gerektiğini, <coughs> akıllıysa da bunun hapis cezası olduğunu bilmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Seyhan Soylu'nun yüzlerce videosu var. Fenomenlere şantaj yapıp para istemekten, insanların eksiklerini söylemekten, fenomenleri ispiyonlayıp işte ispiyonladığım için yüzde yirmi para alacağım diye insanları kandırıyor. Vesaire vesaire. Yaptığı her şey belli. Bunun üzerine yüzlerce de dosyası var. Biz de aynı konudan tekrar dava edeceğiz. Ama davanın da arkasında duracağız. Bakacağız bakalım Seyhan Soylu e, nereye kadar gideceğini düşünüyor. Kendini o hayali dünyada şey yapıyor. Ona cezaevine giderken şöyle bir el sallayacağım ona. Söz veriyorum. Avukat hanım da e, kesinlikle ağzına beni dolamış.
Avukat hanım, ben hiçbir çetenin üyesi değilim. Size de mesaj attırmadım. Televizyonlara çıkmak için bahane üretmenize gerek yok. Siz açılışlarda bile ünlülerin yanına gidip dosyanıza bakmamı ister misiniz diyen birisin. Onun için sen fenomen olmak istiyorsan buyur yardımcı olayım. Televizyon kanallarına seni çıkaralım. Konuş ama konuşurken elini yüzüne bulaştırma. Türk halkından linç yiyorsun sonra. Ee, Ferdi Aydın seni tehdit etmez. Ferdi Aydın avukatı niye tehdit etsin? Ben e, dağ başında olmadığımı biliyorum. Buranın muz cumhuriyeti olmadığını da biliyorum. Ama sen de halka üç beş çapulcu deme. Çapulcu varsa biz de sözleri size aynen iade ediyoruz. Evin toplandığını, delillerin karartıldığını, bu işin çok profesyonelce yapıldığını düşüneceğim. Hiçbir şekilde o kadının oradan düştüğüne inanmayacağım. Çünkü ben şahitlerin söylemlerini, Çınarcık halkının söylemlerini duydum. Bir kişi bile düzgün bir şey söylemedi. Etrafındaki herkes bu kız öldürmüştür bunu dedi. Benim annem ölse Ferdi öldürmez derler. Herkes annesini bu öldürmüştür diyorsa demek ki bir şey var. Bu arada Bircan Hanım'ın çift taraflı oynadığını düşünen insanlar var. Bircan Hanım çift taraflı oynamıyor arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Bircan Hanım'ı alıp avukatın ofisine götürüyorlar. Ve Bircan'a yolda şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Bircan, biz yanarsak biz seni de yakarız. Kadıncağızı ne söyleyeceğim o zaman, nasıl olacak diyor. Diyorlar ki şimdi avukatın yanına gideceğiz. Sen de diyeceksin ki aslında bundan avukatın da haberi var. Sen de diyeceksin ki Ferdi beni zorla götürdü, şöyle yaptı, böyle yaptı diyeceksin. Sonra oraya da götürünce, oraya da götürünce videoyu açıyorlar, başlıyorlar konuşturmaya. E kadın zaten bu öğretilmiş, korkutulmuş. Kadın da konuşuyor. Ferdi bana villa teklif etti, araba teklif etti. Bakın, burada zaten gerçeğe aykırı olmayan olan bir şey var. Bir villa otuz kırk milyon T L. Ben neden Bircan'a şahit olması için otuz kırk milyon T L vereyim? otuz milyon T L nakit parası olan bir adam zaten olmaz. Olursa da otuz milyon T L şahide vermez. Yani Bircan'ın yaptığı şahitlikle kadın tutuklanacak diye ben otuz milyon T L niye vereyim yani? Mantığa bir kere aykırı değil. otuz milyon T L bu arada çuvala koyarsanız sekiz çuval para yapar. Ben Bircan'a niye araba alayım, niye ev alayım? Hadi araba aldım diyelim, villa niye alayım? Onun için e, gerçeğe aykırı olmayan şeyleri söylüyorlar. Bu arada Bircan da orada zaten şaibeli konuşmalar yapıyor. Dikkat ederseniz. Kadın baskı altında yapmış yani. Aman bir an önce şunlardan kurtulayım tarzında konuşuyor ve zaten oradan çıkınca da bana sığınıyor. Bircan'a suçu yok yani arkadaşlar. Biz güçlüyüz arkadaşlar çünkü biz beraberiz, biz kalabalığız, biz halkın desteğini arkamıza aldık. Onun için kendimi daha güçlü hissediyorum. Onun için bunlar ne yaparsa yapsın. Bunlar yorumları, bunlar benimle alakalı, avukat benimle alakalı bir şey paylaşıyor. Altına yüzlerce hakaret mesajı yazıyorlar. Hemen başlıyorlar silmeye. Ferdi Aydın yazılarını siliyorlar.